Çanakkale'de böyle cemaat türü yapılar var. Siz de Han çetesinden diye tanımlanan bir çete var. <laughs> O mevkisi o bölgeden olan arkadaşlarla yatıp kalkıp içip yiyip dostluklar yürütüyoruz. Birçok çalışmaya da aktif olarak katıldınız. Mesela birkaç tanesini sayayım ben. Sizinle de önemli gördüğümüz mesela Roman Şenliği, arkeoloji buluşmaları, Troya Dostları arkeoloji buluşmaları gibi etkinlikler ve akabinde çok önem verip katkı koyduğunuz Kent Konseyi. Kent Konseyi çalışmalarında şu anda Kent Konseyi Başkanlığı'nı yürütüyorsunuz. Galiba bütün o kuruluş aşamalarında da aktif olarak yürütme kurulunda görev aldınız. Ben ayrı kaldığınızı bilmiyorum. Ben de bir dönem birlikte olduk. <laughs> Yürütme kurulunda veya yönetim kurulunda. Bu şey tabii yani biraz ben Kent Konseyi'ni etraflıca konuşma adına sizinle toplumda tabii kentlimiz de bilmesi açısından bu macerayı biraz aktaralım. Ben de katkı vereyim ama sizin ağzınızdan. Yani nasıl başladı bu macera?
Aktaralım, sen başla ben <laughs> devam edeyim çünkü.
Aslında senin yani kentte 97'de geldiğin dönemlerin hemen akabinde işte 98'lerde bir grup, 40-50 kişilik bir grup üstelik.
Sen hemen 98'de, evet.
Yani iyi bir sayı, 40-50 kişilik bir grup. Katılımcı demokrasinin mekanizması ne olabilir? Bir işte iktidar dışı bir sivil platform oluşabilir mi? Bunun adı şehir meclisi de olabiliyor kimi yerlerde filan ama biz bir tartışmaları birkaç sene sonrası yanılmıyorsam şeye getirdik. Kentliler platformu, yani adına ne meclis ne konsey ne bir şey diyelim, platform diyelim. Çünkü herkes açık olsun, o platformda herkese eşit söz hakkı tanınsın diye böyle bir süreç başlandı. Ama o süreç galiba şeyle de denk düştü. Yani ulusal gündemle de bir süre sonra denk düştü. Ama Türkiye galiba Türkiye'de Çanakkale bir öncü misyon da üstlendi o anlamda ve 2003-2004'lerde başlayan ama 2005 Avrupa Uyum Yasaları çerçevesinde sonuçlanan şu andaki AKP iktidarının bütün yasal süreçlerine Kent konseyleri mantığı Çanakkale'de işlendiği gibi büyük çoğunlukla diyelim. Yani biz söylemiyoruz bunu, bizim dışımızdaki insanlar söylüyor. Girmeye çalıştı. Bu bizim övündüğümüz bir yer. <laughs> Yani yaptığımız çalışmalar ulusal gündeme, yasalara, hukuk kurallarına giriyor. Eyvallah. Yani bunu söyleyebiliriz. Bunun üzerinden gidebiliriz bir yere. Ama şeye dönmekte yarar olabilir. Belki bizim en yumuşak karnımız olan hedeflediğimiz o 98'lerden 2005'lere hedeflediğimiz o süreç ile bugünkü kent konseyinin yaptıkları veya hedefledikleri arasındaki bir benzeşim var mı? Yani gerçekten biz iktidarın veya kent kamuoyunun gündemini oluşturabilecek süreçleri burada yaratabiliyor muyuz, yaratamıyor muyuz gibi bir sorun var gibi geliyor. Yani bir eleştiri anlamında değil.
Var tabii, yani sorun, yani bizim en büyük derdimiz, sıkıntımız zaten galiba şu, hiçbir şekilde memnuniyetli bir halimiz olmuyor. Sürekli bir memnuniyetsizliğimiz.
Ama bu bir refleks işte bu. Hani şey var ya, eski 70'li yıllardan kalan muhalif refleks.
Evet, sürekli, evet. Evet. Yani bu tabii ki bu,
Ben ara sıra bıkıyorum bundan. Yani çok kötü bir şey de bu. <laughs> Yani pesiment oluyorsun, karamsar oluyorsun.
evet.
Çok kötü bir huy ama evet.
Ya bunun olumsuzluğa yönelik yanları da var, olumluluğa yönelik yanları da var. Bizim memnuniyetsizliğimiz ya da bizim diyelim ki hedeflerimize sürekli çoğaltmamız, sürekli hedefsiz kalmamamız, sürekli hedef yaratıyoruz. Yaratmamız olumluluk anlamında bir şey olarak söylüyorum. Bu olmazsa da zaten yani hayatın bittiği yerdeyiz demektir. Emekli de olsak bile kurtarmaz bu işi. Memnuniyetsizliğimiz artık öbür tarafa gidene kadar devam edecek. Dolayısıyla bu hali biz iyi bir şekilde tartışarak, özellikle çok konuşarak, kimilerinin şiddetle, çoğunluğunun şiddetle anlayamadığı ve reddettiği ve haklı olarak tabii ki anlayamadıkları ve reddettikleri diyorum. Durum bizim için çok olağan ve daha da fazlasıyla olması gereken konuşmak, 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 düşünmek, düşünmek, düşünmek ve konuşmak, Sabancı gibi rahmetli. Böyle bir şeyi yapmak önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü buralarda sonuca ulaştığınız zaman bunun devamında uygulamanız da, attığınız adımlar da ona göre sağlam ya da çürük olabiliyor. İyi konuşulmamış, üstünde iyi düşünülmemiş adımlar atıldığında ya çukura düşüyorsunuz, ya üstünüzü başınızı pisletiyorsunuz, ya birisine çarpıyorsunuz gibi bir sürü olumsuz sonuçlara yol açabiliyor.
Ha, çok düşünüp, çok konuşup, yapıp ondan sonra yaptıktan sonra da eksik, yanlış, hatalı şeyler olmuyor mu? Olacak tabii ki. Ama bu oran belirleyici bir durum, yanlış belirleyici bir halde olmuyor. Eğer iyi düşünülüp tartışılıp konuşulursa birçok yönüyle. Ve 3-5 demeyelim ama 30-40 kişiyi bu anlamda bir araya getiren de bu halden memnun olmalarından, bu hali benimsemelerinden dolayı bir araya gelmişlerdir. Neden budur? Bu hakikaten düşünüyorum şimdi bugün. Yani birisi görse ki görüyorlardı, deli mi bu adamlar filan derlerdi galiba, diyorlardı. Ben de düşünüyorum hakikaten neydi bizim o yaptığımız diye. Gülüyorum ama çok da memnun oluyorum. Yani işte Yerel Gündem 21'in Demokrasi Atölyesi'nin önünde, yolun kenarında yerlerde oturmuş 30-40-50 yaşlarında adamlar akşamın gündüzün işte akşama evrildiği bir vakitte 30 kişi, 40 kişi kimi zaman oturup muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar.
Hı.
Hani şey de yok, mangal mangal da yok ortalıkta, öyle bir durum da yok.
Yeme içme de yok.
Yani ne bunlar acaba?
Eğlence de yok, müzik de yok.
İşe mi gidecekler bu adam, <laughs> iş mi yapıyorlar falan gibi ya da ne yapıyorlar diye bakanlar olmuştur ve bu abartmayalım ama 2 yıl falan süren bir süreçti böyle bir şey.
<laughs> Evet.
Konuşuldu. Her gün mü oldu? Olmadı. Bazen her gün olduğu da oldu.
Hı.
Saatlerce, 3 saat, 4 saat, evin var mı, karın var mı, çocuğun var mı filan, bunlar bir tarafa bırakılarak, işin var mı, gücün var mı? Bütün bunlar bir tarafa bırakılarak konuşuldu. Ve o 2000'li yılların başında, 2000'li yılların ilk onunu bitirdik. Birinci onunun sonuna geldik. Yeni bir ikinci onluğa başladık. Buraya geldik ve bugün çok ciddi bir hem kendimizde, özellikle kendimizde ki sonra da kentte ciddi değişimlerin olduğunu, bu çabalarında, bu çalışmalarında yol açtığı değişimlerin olduğunu söylemek en azından beni bir yurttaş olarak, bir Çanakkale'de yaşayan bir vatandaş olarak memnun ediyor. Huzur sağlıyor bana, huzur veriyor. Yani görevini yapmış bir memur gibi, bir insan gibi bir huzur kaplıyor içimi. Kimse eleştiriler, evet olsun ama öbür taraftan da kendimize yönelik de barışık bir halimizin, hem kentte hem de kendimizle barışık bir halin yaratılmasına neden oldu. Neyi hedefliyorduk? Saçma sapan bir şey ama bugün de hala aynısını ben kişisel olarak hedefliyorum. Çanakkale'de 90 bin kişinin, 80 bin kişinin bir araya gelip tartıştığı ortamları hedefliyorum.
Evet.
Bu bitmeyecek.
Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Ama buradaki mesaj ne? Yani yaklaşım ne? Ya kardeşim bunu sağlayana kadar böyle katılımcılık, katılımcı demokrasi, işte sürdürülebilir gelişme gibi bir sürü kavramların artık bugün neredeyse dün 3-5 kişi kullanırken bugün bütün toplumun başta kamu yönetimleri, merkezi yönetim ve yerel yönetim organlarının bu lafları kullandıklarını, hayatın içine sıradan sözcükler olarak girdiklerini görmek bu anlamda bir kere evet bazı yerlere gelindiğini göstermesi açısından, ulaşılması açısından beni memnun ediyor doğrusu. Katılımcılık işte sayısal baktığınız zaman da kentte tartışma, evet kent konseyinin kendisinde belki 300 kişi, 400 kişi, 500 kişi nedir ki bu rakamlar? Ama bu rakamları bile bir toplantı biçiminde bir araya, toplanma biçiminde bir araya getiremedik, gelmedi böyle bir şey. Ama onun dışında başka başka alanlarda, kentin içinde başka başka alanlarda çeşitli toplantılar, farklı etkinlikler etrafında bir araya gelen farklı farklı insanları belki hepsini birlikte değerlendirdiğimizde evet bir yerlere geliniyor, daha da gelinecektir gibi bir imajı veriyor doğrusu, bir algı yaratıyor bende.
Evet, yani belki sayısal olarak orada katılım belli bir düzeyde olabilir ama temsiliyet anlamında baktığınızda çok daha arkasında geniş, belki oraya iki kişi geliyor ama o iki kişi 40 kişinin bir tartışma sürecini aktarabiliyor.
Evet.
Öyle bakılabilir. Bu son özellikle birkaç yıl içinde Kent Konseyi'nin iki araç üzerinden kentte katkı, daha doğrusu kentte tartışma süreçlerini geliştirmesi öngörülmüş. Bir tanesi çalışma grupları, bir tanesi meclisler, alt meclisler olarak baktığımızda. Aslında bu model de yine <laughs> bizim tartıştığımız ve ortaya koyduğumuz bir şeydi Çanakkale'de o geçtiğimiz 10 yıl boyunca.
Biliyorsun bu model sadece Türkiye özgü bir model.
Evet, evet. Bir de yani şimdi bu döneme bakıyorum sen son birkaç yıllık döneme sizin özellikle şey tercihiniz öne çıkıyor.
Evet.
Bu organizasyonları kurmak ve ilerletmek ve yaşatmak. Özellikle mesela meclislere baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı galiba bütün meclisler kuruldu. Kurulma aşamasını tamamlamak üzere filan. Talep olan çalışma gruplarını hızla işte önünü açarak onların sonuç ürün vermesi gibi bir Yani ben bunu biraz irdelediğim için seninle konuşmak istiyorum açıkçası. Konuşmak istedim. Kent konseyin belki niceliksel veya niteliksel üretimlerinden daha önemli olan onun iş üreten tematik veya alansal organizasyonlarının hızla oluşum sürecini bitirmek gibi bir öncelikli hedefiniz olduğunu görüyorum ve başarılı da buluyorum bunu gerçekten. Baktığımızda Kadın Meclisi, Engelliler Meclisi, diğer meclisler veya işte çocuk parkından tutun da kentsel gelişme alanlarına kadar çalışma alanlarında ürün veren çalışma gruplarının oluşması ve benzeri. Bu bir tesadüf müdür yoksa <laughs> tercih edilen bir durum mudur? Yani yapılanmanın bitirilmesi öncelikli bir hedef miydi?
Evet, tercih edilen bir durum. Biraz önce söylediğim ve konuştuğumuz şey, yani Çanakkale'nin hakikaten aklı başında düşünen, konuşan, yani işte çocukluk dönemini geçirmiş ne kadar 50 bin, 60 bin nüfus varsa bunların tartışabilir, yapabilir, tartışmanın da ötesinde yapabilir bir etkinlikte olması hedefimiz. Yani herkesin hedefi bu. O anlamda da model olarak da bir örneğiniz yok geçmişten aldığınız. Yani bu nasıl yapılır? Eskiden alınan modeller belli. Partiler var. Onların kolları var. Onlar kendisi siyasi anlamda, siyasi politik anlamda örgütlenmelerini yaparlar. Kendilerine onu sadece oy olması için uğraşır, durur. Her nabza göre de şerbet verir.
Evet.
Dernekler vardır. Ve son zamanlarda da son işte 84-85'ten bu yana 25 yıl diyelim de vakıflar ve platformlar diye, platformlar daha yakın ama vakıflar diye de bir örgütlenme modeli çıktı. Bunların ötesinde bir deneyim yok. Bu hakikaten başlı başına çok özel bir yaratımcı bir deneyim. Yaratılmış olmayan işte çalışma grupları, atölyeler filan, bu lafları son 20 yıl içinde filan duyar eder olduk yani.
Tabii ya belki son 10 yıl bile diyebiliriz.
Evet, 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 sivil inisiyatif, platformlar filan bunlar, evet.
Sivil inisiyatifler anlamında. Platform, girişim. Evet.
Ve bunlar bir de meşru bir hale gelen kavramlardan şeye döndüler, olgulara döndüler bunlar.
Evet.
Şimdi çalışma grupları ve mecliste mesela eğer şeye bakarsanız, biraz öncekiyle de bağlayarak söyleyeceğim. Kent konseyinin toplantılarına bakın. Katılan temsilci, onlar çünkü delegeleri kent konseyinin.
Evet, evet.
Kurumsal temsilciler, dernek ya da resmi kamu neyse o da sendika. 100 kişidir ortalaması, 80 kişidir.
Katılan sayısı. Diğerleriyle beraber düşündüğümüzde ortalama 100'dür ortalaması. Ama görünmeyen, şu bugün için söylüyorum, görünmeyen o kadar çok katılımcı vardır ki, katılan vardır ki 3 tane meclis var, evet dediğim gibi. Kadın meclisi daha kurulalı 4 ay oldu.
Evet.
Gençlik meclisi aynı şekilde 4 ay oldu Aralık'ta. Engelli meclisi 1,5 seneden beri, 2 seneden beri, ikinci senesini doldurdu. Şu anda tam söylüyorum rakamı 18 tane çalışma grubu. Bunlardan 2 tanesi daha çalışmasını bitirdi. Bu yeni yapacağımız genel kurulda o çalışmalarının raporlarını sunacaklar. Ortalama bu çalışma gruplarında ortalama 5 tane çalışan var, üreten var. En az 5 tane ortalaması. 90 kişi yapar. Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ve Engelli Meclisi'nde de en az faal olan, çok ciddi şekilde faal olan en az taban minimumda 20 tane çalışan var. Farklı farklı kesim. Yani 150 kişilik bir kent konseyinin üreten, çalışan, yaratan bir ekibi var, ordusu var. Bunlar görünmeyen hakikaten kahramanlar, sıradan insanlar. Ben de sıradan insanım. Yani o anlamda küçümseme anlamında söylemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, sıradan iş yapan, üreten ve sessiz sedasız koşuşturan, çalışan birçok insan. Bu önemli bir sayı. Çünkü bunların etki alanı, yarattıkları şeylerin etki alanlarını düşündüğünüzde ortaya çıktığında bir sürü daha geniş ve daha derinlemesine değişimlere, gelişmelere yol açabilecek çalışmalar yapıyorlar.
Çok önemli. Evet.
Dolayısıyla bu çalışma grupları ve meclisler önemli kent konseyi için. Ve bu çalışma grupları ve meclislere Çanakkale'de yaşayan herkes elini kolunu sallayarak gelebilir. Fikri olan, zikri olan eskinin deyişiyle yapacağı bir şey olan gelip kent konseyinde konuşabilir.
Bireysel katılım mümkün. Evet.
Ben burada olmak istiyorum hemşerim diyebilir. Yani biz sadece yürütme kurulu olarak sadece bu gelen insanlara orada çalışmaları için, kendileri ve kentleri için çalışmaları için imkan sağlamakla görevlendirilmiş ya da görev almış kişileriz. Çünkü evet, kolaylaştırıcı.
Kolaylaştırıcı yani. Evet.
Bu laf da yanlış değil mi?
<clears throat> Çok iyi. Moderatör iyi değil ama kolaylaştırıcı güzel.
Kolay.
O tuttu mesela.
Evet.
Evet, çok bence çok önemsiyorum. Bir de şunu kırıyor mu diye düşünüyorum açıkçası. Yani kent konseyinde insanlar böyle şeyindeki omzundaki apoletlerle geliyorlar. İşte bilmem ne derneğinin başkanı, bilmem ne odasının temsilcisi, bilmem ne filan müdürü filan gibi böyle payelerle geliyorlar.
Dolayısıyla o payeler bir süre sonra o kent konseyinde çok karşılık bulmadığı için yani önemli insanlar önem derecesine göre oralarda oturmuyor. Herkes eşit biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Belediye başkanı da aynı eşitlikte, herhangi bir <clears throat> çalışma grubunun şeyi de, temsilcisi de aynı eşitlikte.
Derneğin, evet.
Bir süre sonra bakıyoruz katılım düşmeye başlıyor. Eyvallah, yani orada aparatlarıyla olmak isteyen insanların katılmaması belki tercihen kabul edilir edilmez ama kent konseyinin bu organizasyonlarında hiç kimse aparatıyla orada olmuyor. Bilmem ne başkanı olarak hiç kimse gelip bir çalışma grubunda daha üstün bir mercide başkan falan olmuyor. Orada işte her çalışma grubunun bir kolaylaştırıcısı var, onun bir sekreterya hizmeti yönü ve benzeri ve benzeri. O anlamda üretim üzerinden insanların temsil edilebileceği bir mekanizması olması meclislerin ve çalışma gruplarının ve bunların dediğiniz gibi kent konseyinin kendi olağan kongresinden daha fazla katılımı, nitelikli katılımı, üretime dayalı katılımı oluşturması çok önemli bir deney diye bakıyorum ben. Bu deneyden mutlaka sonuç ürünleri çok net bir şekilde açığa çıkacak önümüzdeki süreçte. Değerlendiririz bunu.
Evet, evet.
Ama bir son belki birkaç cümlede önümüzdeki süreçte en fazla tartışılması gereken meselelerden birisi şu olsa gerek sevgili Saim. Bir, bizim kent konseyindeki katılım olan genel kuruluna veya genel kurula katılım temsiliyetler üzerine. Aslında bu temsili demokrasinin bir modeli gibi de bakabiliriz buna. Yani nasıl milletvekilleri bir kenti, ili temsil ediyorsa orada da işte öyle bir konsey zaten budur. Bu katılımın örgütlü kesim üzerinden yapıldığı için çok az. Yani bu ülkedeki örgütlü kesim, bu kentteki örgütlü kesim sağdan sağa %15'i geçmez. Onların da indirebildiğin kadar yine %3'ü 5'i geçmeyen bir toplumsal temsiliyeti var gibi geliyor bize. Bana daha doğrusu. Ama bunun yanı sıra bir başka acaba örgütlenme modeliyle katılımcılığı arttırılabilir mi? O da kent coğrafi bölgelerinin uzaklık derecesi görmeksizin, yani mahalle, hatta mahalleden öte daha küçük ölçekte semt de diyebileceğimiz, çünkü Barbaros Mahallesi kentin 3'te 1'i büyüklüğünde filan biliyorsunuz. Bir mahalleyi çok çok daha aşan büyüklüğünde, onu belki 3'e 4'e bölerek öyle bir temsiliyet üzerinden yeni bir katılımcılık modeli kentte tartışılabilir mi? Temsiliyet üzerinden yapılan katılımcılık modeli gittikçe mahalleler ölçeğine doğru yayılıyor. Yeni bir model arayışı olarak. Yani şöyle bakalım, kent konseyi zaten üretim üzerinden bir katılımcılık modeli oluşturmuş meclisler ve çalışma grupları olarak. Acaba coğrafi bölgeler üzerinden de yeni bir katılımcılık modeli arayışı olabilir mi diye önümüzdeki dönem böyle bir süreç yaşanacak.
Olabilir tabii, olmalı da yani kentler büyüyor, insanlar büyüyor, sorunlar çoğalıyor. Efendime söyleyeyim ihtiyaçlar artıyor. Dolayısıyla bunlara tek bir yerden bakarak ya da tek bir yerden koşarak ulaşmak mümkün değil, olmayacak da. Ama burada ki tabii bir kere ana unsur bu ihtiyaç sahiplerinin ya da sorun sahiplerinin kendilerinin de en azından kendilerine ulaşmalarını beklemeleri kadar kendilerinin de ulaşılacak yere ulaşmaları gerekiyor. Bunun için çaba sarf etmeleri gerekiyor. Tek taraflı bir ilişki sürdürmek mümkün değil.
Evet.
Mutlaka bu ilişkinin iki yanı olması gerekiyor. Kent konseyi ya da bilmem ne parti ya da bilmem ne dernek, neyse bunun adı. Kent konseyinden konuşuyorsak, kent konseyi bir taraftan kentlinin herhangi bir sorun, durumla ilgili karara katılabilmesi için kentlilere ulaşmaya çalışıyordur, çalışacaktır. İşte bir sürü söylediğiniz gibi en son mahallelerdeki en ücra köşeye kadar farklı bir örgütlenme modeliyle ya da ulaşma modeliyle diyelim ki ona kafa yorarken, ulaşmak için uğraşırken kentlilerin de bir şekilde o mahalledeki insanların da bir şekilde oraya ulaşmak için çabalarının olması gerekiyor. Siz istediğiniz kadar oraya ulaşın, dükkan açın, ofis açın, bir şeyler yapın, ne yaparsanız yapın. Ama orada evinde oturan ya da iş yerinde oturan ya da o neyse kısacası o mahallede oturan insan kalkıp iki adım atmıyorsa, bir çaba göstermiyorsa bu buluşmak ve katılmak mümkün olmayacaktır hiçbir zaman. İstediğimiz kadar niyetler iyi olsun, istediğimiz kadar çabalar harcansın, istediğimiz kadar paralar harcansın bu iş için, kentlilere ulaşması için kentlilerin de en azından bir bu kadar da hareket etmesi gerekiyor.
Hı hı. Mutlaka o karşılığı vermesi gerekiyor. Aslında bu katılımcılık mekanizması bir boyutuyla kamusal bir alanın düzenlenmesi. Burada kent konseyi önemli, yasal bir kurumsal güç. Bunun dışında kent iradelerinin de mutlaka onun önünü açması lazım. Ama siz ne yaparsanız yapın, eğer karşı taraf bu talebe yanıt vermiyorsa dediğiniz gibi bunun da pek bir anlamı yok.
2010 projeleri yapılıyor.
Evet.
2010 Çanakkale projesi var. Kentte kültür sanat temelli, ağırlıklı.
Evet.
Ama kentli bundan haberi yok mu? Var. Duymadı mı? Duydu bana göre.
Hı hı.
Ama katıldı mı?
Kısmen. Yani beklenen değil.
Yani evet, beklenen değil.
Ben de içindeyim. Beklendiği gibi değil.
Beklenen olmuyor.
Evet.
Ama burada derdimiz Kabahatli aramak olmadığını biliyoruz. Ama burada bir sorun olduğunu biliyoruz. Bu sorunu yapan taraf uğraşıyor sorunla ilgili her dakikasını, her saniyesini, her anını, her durumunu tartışıyor mutlaka.
Evet.
Tartışılıyor. Ama sorunun öbür tarafında ciddi bir sorun var.
Evet.
Yani ki Çanakkale hani aydın, okumuş, yazmış diyelim.
Değil mi? Açık bu tür şeylere.
Evet, konuşabilen insanlar mutlaka bir başka kentteki, bir büyük kentteki, Bursa'daki ya da İzmir'deki ya da ne bileyim Kütahya'daki insanlardan daha fazla konuşma kapasitesine sahip bir nüfusa sahip yaşayanına sahip yerel.
Hı hı.
Ama ne hikmetse bunlar bir araya gelme ya da katılma konusunda eski geleneksel kültürel alışkanlıklarını devam ettiriyorlar. Halbuki değişmek üzerine söz söyleyen çok insan var Çanakkale'de.
Evet. Ama dışarıdan bakanlar da şu andaki halimizi bile müthiş önemsiyorlar. <laughs> Bildiğin gibi kent konseyi içinde söz konusu, diğer yapılan çalışmalar içinde söz konusu.
Evet, evet, evet. Bizim temel problemimiz o dedik ya.
<laughs> Evet, evet.
Memnuniyet. Biz memnun olmuyoruz.
Pesiment olma. Mükemmeli ararken kendi kendine.
Bizi kesmiyor yani.
Evet, peki katıldığınız çok teşekkür ederiz sevgili Saim Yavuz.
Ben de teşekkür ederim.
Sinemadan, sanattan katılımcılığa, kent konseyine güzel bir sohbet oldu. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Son olarak bir cümle söyleyeyim mi?
Buyurun.
Kent konseyi bütün Çanakkale'lilerin kapısını rahatlıkla açıp girebilecekleri bir araç olduğunu bilmelerini istiyorum.
Evet.
Yani herhangi bir kimseye ait bir yer değil.
Evet. Hı hı.
Bütün kentlerin gelebileceği 7'den 70'e gelmesi gereken.
Evet. Bekliyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bu kent peşini bırakmayacak. Aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede yaşayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Bu kenttir gidip gideceğin yer. Bir başkasını umma. Bir gemi yok, bir yol yok sana. Değil mi ki hayatını kıydın burada. Bu küçük köşede ona kıydın demektir. Bütün dünyada.